Hoş geldiniz canlarımın içi. Sonunda yeni sezonun haberi çıktı. Daha doğrusu ne zaman geleceği haberi çıktı. Yeni sezon yirmi dokuz Ağustos'ta geliyor abi. Burada kısaca bir nelerin olduğu, yani hiç bilmeyenlerin, e, sezon mekaniğini bilmeyenlerin veya oyuna yeni başlayacak olanlara dair ufak bir bilgilendirme de bulunmuşlar ama kısaca özetlemek gerekirse dört ayda bir sezonların olacağını söylüyor. Döngünün dört ayda bir geleceğini, işte yeni bir mekanik geldiğini, ekonominin sıfırlandığını, bla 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 bla. Zaten kanalı takip eden birçok kişi bundan haberdardır diye düşünüyorum ama yeni başlayacaklar videoyu, bu oyunu ilk defa görenler için söylemiş olalım. Evet, dört ayda bir yeni bir içerik geleceği e, söyleniyor. O sırada yeni bir sezon gelecek. Ekonomi sıfırlanacak. Sezon bitince de karakterler standart adı verilen kalıcı başka bir sunucuya eklenecek. O sezon mekaniğinin daha sonra standarda gelmesi muhtemel. Gelmeyebilir de, gelirse de belirli düzenlemelerden geçiyor. Standart oynayanlar da standart sunucularında oynayan, yani yedi yirmi dört sürekli devam eden, hiçbir şekilde sıfırlanmayan sunucularda da daha sonra oyuncular bunu deneyimleme fırsatı buluyorlar. Ama işin tabii esas e, olan kısmı bu sezonlar abi. Ekonominin sıfırlanması. Malum bir iki ay sonra enflasyon şişiyor çünkü. Eşya alım satım e, işlemi de duruyor. Oyuncuların bir kısmı bırakıyor vesaire vesaire vesaire. Doğal olarak oyunu en taze, e, en iyi haliyle deneyimlemek için sezonlar daha uygun. Tabii ki erken erişimde olduğu için sıfır iki vakası gibi durumlar yaşanabiliyor. Evet <laughs> yani her zaman en taze, en iyi durumda olmayabiliyor oyun ama e, ummaktan başka bir çaremiz yok abi. İyi olacağını ummaktan başka bir çare, çaremiz yok. İyi olmazsa yine birbirimize girer boğazlarız. <laughs> Onda da bir sorun olacağını zannetmiyorum değil mi? İnternette bol bol ortam bunun için mevcut. Canlı yayınlar, videolar, işte forumlar vesaire birbirimize giydirmeye, G G G giydirmeye devam edebiliriz. Tabii burada şimdi biraz yorumlara baktım. Hem Twitter yani X'te hem de burada forumda karışık duygular e, mevcut. Doğal herhalde bu da sıfır ikiden sonra. Tabii kimisi çok geç geldiğini söylüyor. dört ay değil de hemen hemen beş aya yakın olduğu ki evet, yani matematiğini yaptığınızda Ağustos'un sonu beşinci aya doğru denk geliyor. Burada biraz Last Epoch'un da etkisi olacağını düşünüyorum. Ee, Last Epoch yirmi birinde çıkıyor. Geçen seferki gibi bir vaka yaşanmaması, denk gelmemesi adına e, büyük ihtimalle ben bir iki hafta ertelediklerini düşünüyorum durumu. Hani çakışmasın bari, yine aynı dram yaşanmasın. Gerçi bazıları hala aynı dramı kendi içerisinde yaşıyor. İşte bir hafta yetmez bize falan gibisinden. E abim senin tercihin de var yani. O zaman iki hafta Last Epoch oyna. Path of Exile ikiyi çıktıktan bir hafta sonra oynarsın. Yani hani çok da bir şey kaçırmıyorsun ya. Yani insanlar bu kadar da e, hayatlarında video oyunlarını e, temel taş haline getirmiş olmaları da biraz e, korkutucu yani, dünyanın geldiği hali değil mi? Hani tamam ben de isterim Ağustos'un başında çıksın. Ben isterim hemen bugün çıksın. Hani bugün yeni sezonu oynayalım abi.
Üç günde bir yeni sezon alalım abi. <laughs> Ben, ben de isterim yani. Hani ve hiç uyumadan video oyunu oynamak istiyorum. Hani yemek yemeden, hiç ihtiyaç duymadan, sıçma işeme ihtiyacı duymadan video ya istiyorum ama bazı şeyler olmuyor abi. Yani hayatın akışına aykırı. Ee, tamam beş ay, beş ay abi, yani yapacak bir şey yok. Ee, gidip üzülebilirsin, ağlayabilirsin bunun için ama durum bu. Bilmiyoruz. Ee, önemli olan şu: oturaklı bir yama gelsin. Açıkçası içeriğinin ne olacağına dair de bir, bir fikrimiz yok. O da bir hafta öncesinden belli olacak bu arada, hazır yeri gelmişken. Ee, bir canlı yayın yaparlar ki onu da söylüyor burada. Orada işte ne pişirdiklerini, ne geleceğini, yeni sınıf mı gelecek, yeni bölümler mi gelecek, yeni oyun sonu mekanikleri mi gelecek, e, mevcut sistemler elden mi geçirildi, işte mevcut beceriler elden mi geçirildi vesaire vesaire, yapılabilecek birçok şey var. Açıkçası ne gelecekse gelsin, oturaklı gelsin diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir kısmı, şöyle bir şey de var. İnsanların çoğu gerçekten tabii o sıfır iki vakasıyla birlikte oyunu ikinci gün bıraktı ve onun üzerine birçok güncelleme de geldi oyuna. İşte bu e, telafi, mevcut e, şikayet edilen sistemlerin düzeltilmesi adına. Oradan zaten elde bir oynanmamış içerik var diğer insanlar için. E bir de normal bir tane sözde büyük bir yama gelecek. E, erken erişim olduğu için genişleme paketi tadı... Ha, G G G'nin genişleme paketi iddiası hep şu yönde oluyor. Hani büyük paket, <clears throat> büyük içerik. Zaten oyun normalde ücretsiz olacağı için çıktığı zaman hani genişleme paketi dediğimiz tabir çok uymuyor ama genelde senede bir büyük bir güncelleme görür. Path of Exile birden yola çıkalım. Ee, bu da o şekilde belki yorumlanıyor kendi çapında, bilmiyorum ama erken erişim olduğu için biz her pakete büyük paket olarak bakıyoruz. E şimdi orada evet onu söylemek lazım. Böyle dört beş aylık güncellemelerde üç ay yerine normalde G G G Path of Exile bir o şekilde yönetti uzun yıllar. üç ayda bir güncelleme, üç ayda bir güncelleme. E böyle dört beş ayı bulacaksa insan tabii ister istemez biraz daha fazla bir şey bekliyor. Ya şu anlamda dediğim gibi belki yeni çok bir şey, ya yeni, yeni bir şeyler elbet olacaktır ama oyunun şu an ihtiyacı olan işte becerilerin elden geçmesi, daha eşit bir dağılımda build seçeneği gibi gibi gibi, işte oyun sonunda işlemeyen, tutmamış yerlerin değiştirilmesi ya yeni bir mekanik eklenmesi ya da elden geçirilmesi gibi gibi içerik daha fazla olacaktır elbet. Bunların işte oturmuş olması abi. Yani yamayı yüklediğimizde ve oyunumuzu açtığımızda klasik bu tarz oyunlarda yaşanabilecek sorunlar dışında çok fazla sorun yaşamadan şöyle oturup oyunumuzu oynayıp, çünkü hani şu an tabii birçok şey de var, yani olumlu bakış da var. Ya al zaman sizin olsun, yeter ki düzgün bir şey çıkartın ortaya diyenler var. Kimisi ya benim için bu oyun öldü bitti, beş ay çok uzun diyenler var. E yani göreceğiz onu. Hani o, o, o kişiler genelde tekrar geri geliyorlar, bir oyuna bakıyorlar ama işte yani tabii insanlar şikayet etmekte de özgürler abi. İnternet değil mi? İnternet, internet böyle bir yer.
Ben oturaklı olsun istiyorum abi. Ee, biraz da hatta tabii yeni içerik de gönlümüz çekiyor. İşte Druid'ti ya da başka bir sınıftı, işte yeni bölümlerdi, yeni silahlardı, yeni becerilerdi, yeni mekaniklerdi. İşte oyun sonunun biraz elden geçmesi, biraz bu sırada benim kendi e, dilek listemi di- dile getiriyorum aslında. Özellikle eski sistemlerin bazılarının elden geçirilmesi, yani Atlas'a yönelik daha çok. Aslında biri işte şuydu buydu, özellikle son yamalarla birlikte Expedition'da oturdu gibi. E işte altardı, kıldı, tüydü, droplar, eşya düşme oranları vesaire. İşte birkaç tane yeni unique geldi. Tamam, bu hani fena değil şu anki e, süreçte. Ama Atlas'ın şöyle bir elden geçmesini ne yalan söyleyeyim isterim. Yani hani oradaki şikayetlerin bazıları çünkü gerçekten mantıklı ve düzeltilirse oyunu çok çok daha iyi bir aşamaya getirecektir diye düşünüyorum. Hikaye kısmına da bazı değişiklikler yapıldı. Belki bunların devamını görürüz ya da doğrudan yeni bölümler görürüz. Bununla ilgili zaten bundan bir önceki videoya bakabilirsiniz. Yeni bölümler nasıl gelebilir ve benim tahminim ya da isteğim, dileğim nedir şeklinde. Ama şu an tamamen spekülasyon. Ufak ufak herhalde Temmuz sonu, Ağustos başı gibi böyle küçük küçük işte bir resimde, bir işte temaya yönelik sezon olacak, ona yönelik bir şey. İşte ufak ufak belki quality of life dediğimiz oyuncunun hayatını kolaylaştıran şeyler gibi gibi, belki büyük yeniliğe, yeniliklere yönelik ufak ufak e, heyecanı arttırabilecek paylaşımlar gelecektir diye düşünüyorum ama dediğim gibi tam e, açılım bir hafta öncesinden, yirmi dokuzundan bir hafta öncesinden. Benim de kendi şahsi planım yirmi birinde Last Epoch login giriş yapıyoruz. Şöyle bir hafta güzelce hayvan gibi yardırıyoruz. Açıkçası Last Epoch aynı mantıkta devam ederse büyük ihtimalle benim kendi adıma söyleyeyim bir haftalık bir oyun süreci yetecek bana yayıncı olarak da. Bu yayıncı gözüyle söylüyorum abi. Günde bir iki saat oynayanlar için yetmez tabii ama hani ben yayıncı olarak işte beş saat altı saat oturup oynayabileceğim için bana yetecek büyük ihtimalle. Onun arkasından da süper aynı heyecanı, Action R P G heyecanını koruyarak Path of Exile ikiye giriş yapacağız. Umarım sıfır iki vakasından sonra şöyle rahat bir nefes alırız ve oyunun tadını gittiği yere kadar, içeriğin el verdiği yere kadar çıkartırız. Durum bu canlarımın içi. Eminim sizin aranızda karmaşık duygular yaşayanlar vardır. Kafası karışık olanlar, hala sinirli olanlar ya da sakin, cool, hani abi gelsin bakarız diyenler. İşte kendinize göre bir yol çizersiniz siz de abicim. Ekstra haberler oldukça da buradan dürterim ben sizi zaten. O zaman kendinize dikkat edin abi. Bir sonraki haberde tekrar görüşürüz. Baş başlar efendim.